Merhaba canlarım. <laughs> Nasılsınız? Umarım hepiniz çok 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 iyisinizdir. Şimdi ne yapıyoruz? Kuralımız neydi? Önce bir gözlerimizi kapatıyoruz. Aklınızdaki kişinin ismini 3 defa aklınızdan geçiriyorsunuz. Onun sonrasında benimle birlikte niyet alıyorsunuz. Evet, güzel bir soru aldım bugün. Evli, bekar, ayrı, küs, birlikte. Herkes için geçerli bu. Hadi bakalım. Niyet ettiğiniz kişi size sadık mı? Hadi bakalım. Kolektif okumadır. Zamansız zamana niyet ederek çekiyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman enerjiye dahil olabilirsiniz. Bir de beni takip etmeniz ve etkileşimde bulunmanız şartı ile. Yoksa enerjime dahil olamazsınız. Hadi bakalım. Bana sadık mısın? Yorumlara yazıyorsunuz bazen açılım yapmamı istediğiniz konular iyi oluyor arkadaşlar. Tabii bazen geç görebiliyorum. Her zaman yorumları okuyamayabiliyorum. Böyle sorularınız olursa bana yazabilirsiniz. Kişisel danışmanlık almak için de biliyorsunuz ki ne yapıyorsunuz? Instagram DM'den yazıyorsunuz ya da Instagram profilimde WhatsApp bilgi ve randevu hattı var. Oradan yazabilirsiniz. Hadi bakalım. Bana sadık mısın? Romantik meleklerden de alalım bakalım. Romantik meleklerimiz ne diyor imiş. Başka nereden alayım? Şundan alayım. Bir de şundan alayım. Aa, kulağım çınladı bir anda. Allah Allah. Sağ kulağım. İyidir iyi. Evet. Oo, takdir ediyor aklınızdaki kişi sizi. Şimdi Bir kere eğer ki ayrıysanız arkadaşlar, hatta kendi hikayenize göre alın. Ben buraya versiyon versiyon söyleyeceğim zaten. Şimdi burada aklınızdaki kişide bir öfke durumu olabilir. Bu da sizin belki ondan bir şeyler gizlediğinizi, sakladığınızı düşünüyor olabilir. Onunla alakalı olabilir. Aklınızdaki kişi bir kere size sadık. Evet, Tılsım Şövalyemiz geldi buraya. Bu kişi için hatta tutarlılık, istikrar, verdiği sözlerde durmak çok önemli olabilir. Ya da size zamanında tutarlı davranışlarda bulunmadıysa artık tutarlı davranmak istiyor. Şimdi bu kişinin gözünde zaten siz yıldız gibi parlıyorsunuz. O kadar güzelsiniz ki. Ve onun için bir şans, bir umutsunuz. Hayata tutunması için belki de bir olanaksınız arkadaşlar. Sizi kaybetmekten çok korkuyor. Tamamen elinizden uçup gitmenizden çok korkuyor. Şimdi bu kişi birazcık cimri bir kişi olabilir. İlgi yönünden, zaman yönünden, sevgi yönünden, belki para yönünden de cimri olabilir. Çünkü kişi birazcık geleceğini güvence altına almayı seven bir kişi. Bu kişinin bazı pişmanlıkları var. Eğer ki ayrıysanız size yaptığı hatalardan dolayı pişman olabilir. Vicdan azabı çekiyor olabilir. Burada bir adaletsizlik de var. Uykuda uyuyamıyor. Eğer ki ayrıysanız sizi kaybetti diye tabii ki. Şimdi bu kişinin aklında bazı kuşkular ve şüpheler var. Acaba hayatınızda biri var mı? Acaba o bana sadık mı? Aynı soruyu o da size soruyor bence burada. İşte bunun rahatsızlığı da olabilir. Şimdi eğer ki ayrıysanız aklınızdaki kişiyle alakalı 17 gün içinde ya da ayın 17'sinde bir eylem gelebilir bu kişiden. Artık harekete geçmem gerekiyor. Yoksa elimden püf uçup kaçacak. Çünkü burada bir vazgeçme kartı. Neredeydi? Vazgeçme kartı gelmişti benim gözümün önüne ya. Allah Allah. Nereden gördüm ben onu, uydurdum? <laughs> Tamam, vazgeçtiğinizi düşünmüyor. Şimdi burada bir kere bu kişi size karşı hatalar yapmış. Beraberseniz de eğer ki aranızda bir tartışma, bir uzaklaşma olabilir arkadaşlar. Siz bu kişiye karşı bazı korkular çalıştırıyorsunuz. Bu kişi de bunun farkında ve diyor ki hani ben onun ruhsal sağlığını bozdum. Onun bana karşı şüphelenmesini ya da birazcık daha uzaklaşmasına sebep oldum diyor. Ama ben diyor fiziksel ve ruhsal olarak bu dengeyi yakalamak istiyorum diyor. Size baktığında zaten burada aranızdan çok güzel bir kimyasal çekim var. Bir tutku var. Zaten sizi çok beğeniyordu. Enerjiniz, giyiminiz, kuşamınız, erkek danışanlar içinse işte saçınız, sakalınız çok güzel geliyor. Çok karizmatik buluyor olabilir sizi. Şimdi bu kişi sizi özlüyor ve burada sizinle ciddi bir ilişki yaşamak istiyor. Eğer ki birlikteyseniz söz, nişan gibi, aileyle tanıştırma gibi bir gündem gelebilir.
Eğer ki birlikteyseniz ve aranızda problemler varsa bunları çözmek istiyor bu kişi. Sizi takdir ediyor. Yaptığınız her davranışınız, atıyorum kariyer hayatınızda, insanlarla olan iletişiminizde, ilişkilerinizde, ilişkiyi sahiplenmenizde, koruyup kollamanızda burada bir kere aklınızdaki kişinin gözünde bayağı bir değerli ve yüksek bir pozisyondasınız. Şimdi inanç olarak bu kişinin size inancı tam, ilişkinize de inancı tam. İşte aramızda ne kadar uzaklaşma olsa da, ayrı da olsak ya da bazı sorunlarımız olsa da biz tekrar o frekansı tekrardan yakalayabileceğiz dedi. Vazgeçme kartını nereden uydurdum diye derken bakın buradaymış vazgeçme kartı. Ben gittim alev kartlarına baktım. Şimdi eylem kartımız vardı. Deste altımızda bir de havadis kartı var. Bu kişi size sadık arkadaşlar. Yani hayatına birisini alıyor mu ya da sadık mı sorusuna buraya ekstra bir hani hayatında birisi olacağı ya da flörtöz yapıda olduğuna dair hiçbir kartımızda gelmedi. Hatta burada sizinle yeniden bir araya gelmek ya da aranızdaki o uzaklığı aşmak için de bu kişi birazcık böyle eylemlerde bulunacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Bu kadar. Hadi sizin için kaç kart çekeyim? 3 kart çekeyim. 1, 2, 3 seçin bakalım. Bunu yapmıyordum bayağıdır. 1, 2, 3. Hadi. 1, 2, 3. Evet, birinci kartı seçenler tamahkar kartı geldi. Para cimrisi, <laughs> biraz önce dedim. Duygu cimrisi ve sana değersizlik hissediyor bu kişi. İncitici davranışlarda bulunuyor dedim. İkinci kartı seçenler büyü ve blokaj kartı geldi. Halsizlik, tembellik, intikam beslemek, etrafa ve ilişkiye negatif enerji yayan bir kişi var çevrenizde diyor. Üçüncü kart ise o erkek kartı geldi. İlişkiniz bir başka erkek enerji yüzünden tehlike altında olabilir diye bildirdi bize arkadaşlar. Aldık, kabul ettik. Şifa olsun inşallah. Hoşça kalın.